Araç 2018 model A5, 2016 model sonrası A4 ve A5'lere 2020'ye kadar olan hepsine uyumlu 12.2 inç, Android 11, kablosuz CarPlay'li, 4 GB RAM'li, 64 GB dahili hafızalı 8 çekirdek Android'imiz. Spor göstergelerimiz bu şekilde aktif vaziyette çalışır. Araç üzerine uygulama indirebilirsiniz. YouTube, Yandex vesaire. 8 çekirdek bir ürün olduğu için gayet sorunsuz bir şekilde çalışır. Araçta kamera yoksa kamera ekleyebiliriz. Eğer orijinal kamerası varsa bu şekilde ekranda park sensörlerini vesaire ekranda görürsünüz. Aracın orijinal menüsüne istediğiniz zaman dönebilirsiniz. Joystick'ten kontrol aktif vaziyette çalışır. Ekrana bir kez dokunduğumuzda direkt Android'e geçer. Joystick'ten de aynı şekilde Android bölümünün kontrolünü sağlayabilirsiniz.
Не вспоминай,
Herkese hayırlı olsun.
Детство, помню наше место. По 16 устали целоваться.